Ayrılması bekleniyor haberini geçtik ve geldik buraya. Isak Hien. Isak Hien hem Galatasaray'ın gündeminde hem de Beşiktaş'ın gündeminde. Stoper arayışlarını sürdüren Beşiktaş ve Galatasaray transferde karşı karşıya geldi. Ezeli rakipler İsveç ekibi Djurgården forması giyen yirmi üç yaşındaki stoper Isak Hien'le ilgileniyor. Isak Hien benim almış olduğum bilgiye göre Galatasaray'da birinci opsiyon değil. Birinci opsiyon e, Olsen, Andreas Hanche Olsen, ikinci op- opsiyon Becir Omeragic, Luyindama ve Nelsson'un gitmesi durumunda Galatasaray'ın e, ilk olarak hamle yapacağı isimler bunlar. Isak Hien, Abdul Mumin, başka bir takım isimler de var. Mesela Djuku ismi vesaire var. Bunlar ise şu an e, birinci opsiyon durumunda, şey, alternatif opsiyon durumundalar. B C planı olarak görebiliriz. Isak Hien'i de daha önce konuştuk, e, değerlendirdik. Hani Türkiye Ligi'nde iş yapabilecek bir oyuncu olarak gözüküyor. Kadir Yalçın Nelsson takımda kalmaya karar verdi diye haberler var. Doğru mu? E, Galatasaray e, çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, dik durdu orada. E, yirmi milyon eurodan aşağıya teklifleri kabul etmiyoruz dedi. Şu anda Galatasaray e, açıkçası biraz daha e, ısrar ederse yirmi milyon euro civarı bir paraya satılacağını düşünüyorum. Bahri Altınel, abi seni çok seviyorum, iyi ki varsın. Bugün sence kap gelir mi? Eyvallah, ben de sizi çok seviyorum. Ben bugün yarın kap bekliyorum. Nwakaeme kapı bekliyorum. E, bence problem çıkmayacak ve Nwakaeme Galatasaray forması giyecek. Kaynağıma güveniyorum. Kaynağım bu sabah tekrardan görüştüm. Ee, hala da hatta birkaç kişiyle görüştüm. Ee, Galatasaray bu transferi bitirmeye yakın. Yani bir pürüz yok dedi. Ben bitmesini bekliyorum açıkçası. Stoper konusunda tabii sadece bu isim değil. İşte Isak Hien'i konuştuk. yirmi üç yaşında İsveçli vesaire. Djurgården piyasa değeri bir milyon, kontrat sonu Aralık yirmi üç. Becir Omeragic yazılmış burada yine yirmi yaşında genç bir oyuncu. Çok tecrübeli değil. E, rookie bir oyuncu. Olsen'le beraber olabilecek bir isim. Abdul Mumin yirmi dört yaşında, bir seksen sekiz boyu var. Nijeryalı, Guimarães'te oynuyor. Piyasa değeri üç milyon euro. Bu isimler Galatasaray'ın gündemindeler. Ama şu ortadaki sarışın arkadaşı ayrı bir yere koyuyorum. Güçlü ihtimallerden biri gibi duruyor. Becir Omeragic, Olsen'le beraber Galatasaray'ın en çok e, çaba sarf ettiği, transfer etmek için en çok e, emek harcadığı isimler arasında. Olsen ve Becir Omeragic bence bir adım daha öndeler değerli arkadaşlar. Hatta burada Abdul Mumin haberi var, görüyorsunuz. Galatasaray Abdul Mumin için ilk teklifini yaptı şeklinde bir haber var. Şurada detaylar aktarılmış. Bunun sonrasında da Olsen gelmesi lazım. Evet, görüyorsunuz.
on yedi milyon euroyu kabul etmediler. Sevilla'dan bahsediyor burada. Burası da önemli. Victor Nelsson e, için Sevilla on beş milyon euro teklif etmişti. Galatasaray on yedi milyon euro diyor burada haberde. Ama benim kulağıma gelen yirmi milyon eurodan aşağı bırakmıyoruz. yirmi milyon euroyu verin. O da verecekseniz bu hafta verin. Yani anlaşacaksak bu hafta anlaşalım. Çünkü haftaya daha geç olacak. Bizim de e, Nelsson'u sattıktan sonra onun yerini doldurmamız lazım. Hamle yapmamız lazım. O yüzden bu hafta bitmesi gerekiyor şeklinde bir tavır koyuyor. Şu an bu transfer donmuş durumda. Şunu da söyleyeyim. Nelsson kalırsa Luyindama'yı gönderip Galatasaray bir tane stoper alacak. Ee, eğer Nelsson giderse iki tane stoper alacak. Ve en güçlü aday olarak da ben Okan Hoca'nın e, çok istediğini bildiğim için Olsen'i söylüyorum. Andreas Hanche Olsen Galatasaray'ın eğer e, Nelsson kalsa da mesela e, Luyindama'yı gönderdikten sonra alacağı stoper olur bana kalırsa. Olsen transferi bitti bitiyor. Galatasaray Nelsson'un satışından bağımsız olarak, bakın benim söylediğim var burada, stoper takviyesi yapmaya kararlı. Sarı Kırmızılar Norveçli Andreas Olsen'i bitirmek üzere. Ki doğru karar olur. Yani Becir Omeragic orada birazcık tecrübesiz kaçar. Olsen'le beraber kesinlikle ve kesinlikle isterim ama tek başına istemem. Evet. Sa, e, dün Haluk Yürekli açıkladı demişsin. Neyi açıkladığını yazarsan sevinirim Haluk Yürekli. Ben çünkü dün izleyemedim onları. Salih Özer son dakika Galatasaray Adama Traore Nicolas Pepe ile ilgileniyor. Bunu yazın bir kenara, yakında medyaya düşer demiş. Berlin Ultras Abdülmumin'i kaçırmamamız lazım. Çok hızlı ve güçlü stoper demiş. Onunla ilgili evet çok açıkçası pozitif mesajlar geliyor. Özgür Yavuz sol bek alınmazsa bu sezon çok off çekeriz. Dubois iki ay yok en az. O sağ bekte oynuyor bu arada. Dubois sağ bek. Dubois'ı da ben Trabzonspor maçında oynamasını bekliyorum. Trabzon karşılaşmasında bence Dubois oynayacak. Evet, anlık yedi yüz kişiye yaklaştık ama gerçekten beğeni sayımız düşük sevgili dostlar. Sadece iki yüz altmış beğenimiz var. Yayını beğenelim. beş yüz beğeninin üzerine çıkartalım. Sizlerden ricam yayına çok sağlam, güçlü, kolektif böyle hızlı bir şekilde e, like bırakmanız, beğeni bırakmanız beni mutlu edersiniz yayını beğenirseniz.
Evet. Mesajlarınızı da ara ara okuyorum, paylaşıyorum. Murat Demirbaş, Süleyman Rodop oynayamaz dedi Dubois için. Ben e, Trabzon maçına yetişmesini bekliyorum. Açıkçası e, kendi adıma böyle bir yani bilgiye ulaşmıştım. Ama son durum nedir? Tekrar sakatlandı mı? E, açıkçası onu bilemem. E, Haluk Yürekli, Nelson kalıyor, Olsen geliyor. Nwakaeme teklif edilmiş ama cevap verilmemiş dedi abi. Evet, Nelson, Olsen benim söylediğimi söylemiş. Demek ki aynı bilgi var. Ben Nwakaeme transferinde de Galatasaray'ın bitirmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bu soruya da bu şekilde cevap vermiş olayım. Galatasaraylı biri e, Nwakaeme'nin gelme şansı yüzde kaç? Bence yüzde doksan. Yüzde doksan Galatasaray forması giyeceğine inanıyorum. Belotti'yi birazdan konuşacağız Kerem. Belotti konusu bence olmuyor. Galatasaray'ın bu sabah Belotti ile bir randevusu olduğu söylendi Galatasaray yöneticilerin, ama ben Belotti'de çok umutlu değilim artık. Belotti transferin olacağına pek inanmıyorum. E, alternatif isimlere e, yönelmek lazım. Yaşar Menteşe, bir aydır aralıksız yazıyorum abi ama bir kere okumadım. Vallahi denk gelmemiştir. Katıl üyelerimizi mutlaka okuyorum bir kere, onu söyleyeyim yani. Çünkü zaten bunun için katılıyorlar kanala. Katıl üyelerimizi mutlaka okumaya. Ha, küfür etmemişse, hakaret etmemişse okuyorum tabii. Küfür etse, ederse katıl üyesini de okumam. Aynı şeyi sürekli yazarsa onu da okumam. Katıl üyelerini mutlaka okuyorum arkadaşlar. Çünkü taahhütler arasında o var yani. Destek oluyorlar. Ben de onların mesajlarını elimden geldiğince paylaşıyorum. Onun dışında herkesi okumaya çalışıyorum bu. Herkesi paylaşmaya çalışıyorum. Sakın e, okuyamadığım arkadaşlar kusura bakmasınlar. Emre Yılmaz, ben yeni üyeyim. Benim mesajlarımı yüzde seksen okuyorsun abi. Bir de katıl mesajları siz göremiyorsunuz. Bana yeşil geliyor. Direkt farklı geliyor yani. Farklı geldiği için göze çarpıyor. Böyle bir e, açıklama yapalım ve ilerleyelim. Şimdi Okan Buruk ve Cengiz Ünder meselesi. Cengiz Ünder'le ilgili Galatasaray bir e, temasta bulundu arkadaşlar. Bu yüzde yüz doğru yani. Çok güveniyorum bu bilgiye. Okan Buruk Cengiz Ünder ile görüntülü telefon görüşmesi yaparak Galatasaray'a gelmeye ikna etmeye çalışacak. Galatasaray Cengiz Ünder'le ilgileniyor. Bir, birçok gazetede, medya kuruluşunda çıktı. Ben de bununla ilgili bir yayın çektim. Hatta Metin Öztürk, Dursun Özbek daha önce e, Cengiz Ünder'le görüşmüşlerdi. Burada bir sıkıntı yok. Galatasaray Cengiz Ünder'i istiyor. Fakat bu transfer kolay değil. İki tane problem var Cengiz Ünder'de. Hazırsanız paylaşıyorum. Birinci problem, ciddi büyük bir para istenmiş. Bayağı büyük bir para istenmiş arkadaşlar Cengiz Ünder için. sekiz buçuk milyon euronun üzerinde on milyon euroya yakın bir para istenmiş.
İkinci problem, e, Meriç abi senin mesajı da ekranda tutalım, okurum birazdan. İkinci problem, Cengiz Ünder Türkiye'ye gelmek istemiyor. Dün bunu e, yine biz Mahmut Alparslan'la Radyo Spor'daki canlı yayında da konuştuk. Mahmut abi de söyledi. Cengiz'e, e, Cengiz Ünder şu an Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Ama araya birileri girer, araya başka insanlar girer, e, Cengiz Ünder'i ikna ederler gelmeye. O, o zaman farklı. Ama şu durumda, şu noktada Cengiz Ünder şu an Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Ee, Eyüp Bey iyi yayınlar diliyorum. Nwakaeme nedir yahu? Ben Trabzonspor'dan alınmasını istemem. Trabzonspor'da değil artık. Abdullah Tek, neyi ayıp yapmışım? Nwakaeme ile ilgili açıklama yaptık ya yani. Nwakaeme ile ilgili açıklama yaptık. Salih Atçı, abi senin yorumlarını ve kaynaklarını çok başarılı buluyorum. Güveniyorum. Desteğe tam gaz devam demiş. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Eyvallah. Beğenmeyenler de var. Beğenmeyenler de tabii ki de demokratik bir haktır bu. Takip etmeyebilirler, izlemeyebilirler. Ben detaylarıyla paylaştım. Bana gelen S M S'i Günay'a ve Musa Yıldız'a, Süleyman Yıldız'a anlattım. Yani çok sağlam bir kaynaktan ben Galatasaray'ın Nwakaeme ile ilgili bütün problemleri çözdüğünü ve imza aşamasına getirdiğini öğrendim. Son anda başka bir problem çıkarsa onu bilemem. O, o da benim talihsizliğim olur. Ee, Galatasaray'da dediğim için doğal olarak eleştirilerde alabilirim. Ama ben orada Galatasaray her konuda Nwakaeme ile anlaştı cümlesine güvenerek Nwakaeme Galatasaray'da dedim ve ben hala daha da problem olduğuna inanmıyorum. Nwakaeme transferinin açıklanmasını bekliyorum. Bunu kaç kez söyleyeceğim. Açıklanmazsa o zaman öz eleştirimi de yaparım. Kerem Yılmaz beğeni yapalım, abone olalım arkadaşlar demiş. Teşekkürler sevgili Kerem, sen de bana ciddi destek oluyorsun. Evet. Şimdi e, Nwakaeme, Cengiz Ünder beraber gelme durumu var mı? Bu da çok bana mantıklı gelmiyor. Yani Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu'nu komple küstürürsün. Hem Cengiz'i aldın, hem Nwakaeme'yi aldın. E, Yunus var orada, Kerem var, Emre Kılınç var, Barış Alper Yılmaz var. Kanatlardan oluşan bir e, bayağı geniş bir rotasyon oldu. Hepsine de süre vermen imkansız yani. Fenerbahçe gibi olur. Fenerbahçe'de nasıl elli tane orta saha var? Galatasaray'da da bir sürü kanat oyuncusu olacak. Ben ikisini beraber beklemiyorum.
Ya Cengiz Ünder gelir ya Nwakaeme gelir. Ki bence Nwakaeme gelecek. Nwakaeme'yi ön planda tutuyorum. Nwakaeme Galatasaray'ın hamlelerinden biri olacak. Cengiz e, bu koşullarda kendisi de zaten Türkiye'ye gelmeye çok sıcak bakmıyor. E, zayıf ihtimale dönüşmüş durumda. Ama bir kez daha söyleyelim. Galatasaray kesinlikle ve kesinlikle Cengiz Ünder'le ilgilendi. Transfer etmeye çalıştı ama bu transferi gerçekleştiremedi. M G M, M N, M N M pardon yanlış okudum. Like atalım, <laughs> abone olalım, ücretsizdir demiş. Eyvallah, teşekkürler. Sağ ol kardeşim. Kerem Yılmaz, Eyüp abime tam destek arkadaşlar. T V'de spor programlarına bakacağınıza burada Eyüp abiye <laughs> destek olalım demiş. Eyvallah ya, ağlatacaksınız beni ama bu Nwakaeme transferi gerçekleşmezse bayağı bir eleştiri alacağım. Ve benim de hatam olmuş olacak. Bitti cümlesine güvenerekten Galatasaray'da yazdığım için. Ama bekleyip görelim. E, açıkçası ben Nwakaeme'nin Galatasaray forması giyeceğine inanıyorum. Uzun süredir transfer gündeminde yer alan Andrea Belotti konusunda Galatasaray cephesi artık bekleyişe geçti. Sarı kırmızılı kulüp yirmi sekiz yaşındaki vesaire vesaire. Belotti'de son durum şu arkadaşlar. Galatasaray bugün bir teklif daha yaptı ama ben olacağına inanmıyorum. Bence Shamar Nicholson'a yönelecek ki iyi bir santrafor. Shamar Nicholson Spartak Moskova forması giyen fizikli bir oyuncu. Galatasaray için yabancı santraforlar içerisinde en ideal. Icardi'nin de önünde tutuyorum ben. Shamar Nicholson Galatasaray'da bu saatten sonra bana kalırsa en güçlü aday olacak. Ee, alternatif olarak da hala da bir Umut Bozok ihtimali görüyorum. Evet. Umut Bozok ihtimali görüyorum. Değerli arkadaşlar. Alberth Elis. Galatasaray'a yazılıp çizilen bir oyuncu. Ee, kanatlarda oynayabilen bir isim Alberth Elis. Ee, kaliteli bir oyuncu. Zaten bu sezon Galatasaray hep kaliteli isimlerle ilgilendi. Hep kaliteli isimlerle görüştü. Alberth Elis de öyle. Hatta şöyle bir alt atayım. Alberth Elis'i birkaç dakika sonra konuşalım. Birkaç tane mesaj paylaşalım. Kaan Tek Şamar'ı izledim. İkinci Diagne olur demiş. Erdal Şirin bize net stoper lazım demiş. Ekranı da getirelim. Erdal Şirin bize net stoper lazım. Emir Güngör abi Evander'i almasınlar, Hamza Akman'a şans vermeleri gerekiyor ki Hamza bence şansını da kötü değerlendirmedi.
Evet, Djamao bu kardeşimiz Beşiktaşlı. Dele Alli için uygun bir satın alma bedeli koydurtabilirse işe yarar, yoksa sırf yıldız almak için almak gibi olur. En iyi ihtimalle adamı rehabilite edip geri gönderirsin demiş. Tabii koyacağın satın alma e, opsiyonu da çok çok önemli. Emre Köse de abi Halil'i neden almıyoruz? Şu anda tam istediğimiz oyuncu, ilaç gibi gelir bize. on milyon euro Halil Dervişoğlu için. Brentford'un istediği para on milyon. Hadi pazarlık yaptın, sekize indirdin. Değer mi? Bence değer. Şey değmez. Yani e, yanlış söyledim. O para Halil için yüksek bir para. Halil çok efendi, düzgün bir çocuk. Galatasaray'da da oynamak istiyor. Ama büyük ihtimal Hull City'ye gidecek. Adem Çelik. Belotti çok uzadı. Şamar'a da Umut alıp forvet transferini bitirmek lazım. Kesinlikle ve kesinlikle senin gibi düşünüyorum. Ee, Ümraniyespor maçı Galatasaray kazanır demiş. Galatasaray'ın galibiyetini ben de beklediğimi söylemiştim. Bu akşam e, Emir Güngör e, saat yirmi ikide Günay Esentürk'le beraber Galatasaray, Ümraniyespor Galatasaray maçının kadrosunu yapacağız. Onu belirtmiş olalım. Ee, yine aktaralım. Kaan Özdemir, Gomis'i yollama şansımız var mı? Galatasaray Gomis'i yollamak istiyordu. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ama e, işte son o Antalya maçında sonradan oyuna girip atmış olduğu gol e, açıkçası e, backup oyuncu olarak, yani hamle oyuncusu olarak Gomis'i değerli hale getirdi. Okan Buruk bu sezon Gomis'i bu şekilde e, kullanacaktır. İddia tahminlerini nerede yayınlıyorsun abi demiş. Tuttur nokta com'da yayınlıyorum. Tuttur nokta com yazarıyım. Kerem Yılmaz, Halil'in geleceği edeceği en fazla üç dakika, dahası üç K pardon ya üç dakika <laughs> nereden çıktı? Okuyamıyoruz arkadaşlar. Halil'in edeceği en fazla üç K, yani üç milyon euro, daha fazlası olmaz diye bir mesaj göndermiş. Evet, Ömer Sarı, sana katılıyorum. Belotti'yi unutalım. Belotti işi çok zor. Şimdi Alberth Elis'e geçelim. Alberth Elis, Galatasaray'ın gündemindeki kanat oyuncularından biri. Galatasaray bir tane kanat transferi yapmak istiyor. Honduras basında çıkan haberlere, habere göre Galatasaray Lig ikiye düşen Bordeaux'un yıldızı Alberth Elis transferi için hem kulübü hem de oyuncuyla anlaşma sağladı. Ee, bunu sordum. Henüz bir anlaşma yok ama Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden biri. Galatasaray bu arada Bordeaux'u e, çok yakından takip ediyor. Yani oradan iki tane orta saha, e, bir tane kanat oyuncusu, yine bir santraforları vardı, adını unuttum şimdi, takip etti, ilgilendi yani.
Bordeaux Galatasaray'ın yakından takip edip transfer yapma noktasında çalıştığı bu kulüp. Alberth Elis'in profilini de görüyoruz. Honduraslı futbolcu. bir seksen boyunda, yirmi altı yaşında kanat okuyor. Okuyor, şey oynuyor, okuyor <laughs> nereden çıktı? Kanat oynuyor. Ee, sözleşme bitiş tarihi burada nedense yazılmamış. Yeni transfer diyor. Vesaire vesaire. Hem sağ kanatta hem sol kanatta oynayabilen bir isim. Ama esas pozisyonu sağ kanat. Geçen sezonki istatistiklerini de birazdan ekranda göreceğiz. yirmi bir maç, dokuz gol, bir asist. Bir kanat oyuncusu için fena istatistikler değil. Tabii asist sayısı biraz daha fazla olsa sanki böyle çok pasör bir oyuncu değilmiş gibi geldi bana. Asist sayısı biraz daha fazla olsa daha iyi de olurdu. E, durum bu sevgili arkadaşlar. Alberth Elis'le ilgili durum bu. Ben çok e, e, açıkçası şunu söyleyebilirim. E, ihtimal vermiyorum. Bence Nwakaeme transferiyle beraber Galatasaray kanat transferini kapatacak. Benim inandığım bu. Yaşar Menteş'e on lira destek olmaya çalıştım. Elimden bu kadar geliyor. Kusura bakma, işsiziz. Canın sağ olsun kardeşim. Sen destek ol, yani para gönderme. Yayını beğen, izle, o da yeter bana. Mesaj gönder, o da yeter bana. Yani az veren, candan çok veren maldan yani. Herkes destek olabildiği kadar destek olur yani. Senin veya işte şu an e, süper chat göndermeyen, katıl üyeliği yapmayan vesaire arkadaşlara sesleniyorum. Sizlerinki de çok büyük bir destek. Beni izliyorsunuz, bana sahip çıkıyorsunuz. Hepinize minnetlerimi sunuyorum. Emrah Şahin ne demiş? Metin Çulhaoğlu ile ilgili paylaşım yapmışsın. Çok önemli ve değerli bir siyaset adamını kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. E, Metin Çulhaoğlu'dan ben çok şey öğrenmişimdir. Kitaplarını çok fazla okumuşumdur. Kendisiyle beş altı kez sohbet etmişliğim vardır. Ee, siyasi olarak aynı görüşteyiz. Ben de sosyalist bir insanım arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman gizlemedim. Sol görüşlü, sosyal demokrat, sosyalist bir insanım. Ve Metin Çulhaoğlu da benim için çok değerli, çok önemli bir insandır. Ee, hayatını kaybetmiş, kalp krizi geçirmiş. Ee, mekanı cennet e, olsun. Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir insan. Onu da yine e, bu, senin vesilenle anmış olayım. Evet. E, Mehmet canın sağ olsun. E, parası ya durumu olmayan olmasın arkadaşlar. Gidin nereden nasıl yaparsanız yapın. Bana üye olun, katılın, süper chat gönderin. Böyle bir şey yok yani. Üye olma sen. Üye olmana gerek yok kardeşim. İzle, güzel, mantıklı, küfürsüz, hakaretsiz mesajlar at. Tartışalım, Galatasaray'ı konuşalım. En büyük destek bu. Seviyorum seni. Teşekkür ederim.
Evet. Fearless Ümraniye maçında Torreira, Mertens ilk on bir oynamalı. Sol bek Kazımcan olmalı. Defans ikilisi ise Luyindama Nelsson ikilisi olmalı. üç puan şart demiş. Bu akşam bunu tartışalım. Bu akşam bunu konuşalım. Evet. Ee, Galatasaray, Ümraniye Galatasaray maçı olimpiyatta oynanacak bildiğim kadarıyla. Onu da söyleyelim. Yarın akşam galiba değil mi? Yarın akşam yirmi bir kırk beş. Kaan Özdemir, Nelsson İngiltere'ye gider bence. Aston Villa'ya yirmi beşe gidebilir. O zaman ee, ne diyelim? O parayla biz de iki tane stoper transferi yaparız. Evet. Bir arkadaş demiş ki siyasi görüşünü niye söylüyorsun diye. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Utanılacak bir şey mi? Bir insan hangi ideolojiye inanıyorsa, hangi siyasi düşünceye sahipse, ırkçılık hariç, ırkçılığı ben siyaset olarak görmüyorum, kusura bakmayın. Irkçılık hariç, hangi siyasi düşünceye sahipse aslanlar gibi takiye yapmadan, kendisini gizlemeden çıkıp söyler. Ha, ben burada siyaset yapmıyorum. Yeri geldi, açıldığı için kendi siyasi düşüncemi paylaştım. Evet, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum değerli arkadaşlar. Bakalım Nwakaeme transferi nasıl sonuçlanacak? Ben bitmesini bekliyorum. Bugün veya yarın kap bildirimi geleceğine inanıyorum. İnşallah mahcup duruma düşmem. Bekleyip göreceğiz. Bu akşam saat yirmi ikideki yayında Günay Esentürk'le beraber karşınızda olacağız. İki konu var. Ümraniyespor Galatasaray maçı artı Galatasaray transfer günü. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Akşam saat yirmi ikide görüşmek üzere. Hoşça kalın.